Kenan Işık geliyor, Kelimenin Gücü başlıyor.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Buyurun lütfen oturun buyurun. Buyurun çok teşekkürler buyurun oturun. Eksik olmayın çok teşekkür ederiz efendim. Evet moral veriyorsunuz bana, yarışmacılara, programımıza özellikle çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Sizler de ekranlarınızın başına hoş geldiniz değerli sevgili seyircilerimiz. Türkiye televizyonlarının en çok ödül dağıtan, en eğlenceli yarışma programı Kelimenin Gücüyle bir kere daha sizlerle birlikteyiz. Yine her zaman olduğu gibi iki konuk yarışmacımız var. Engin hep ileri, hoş geldin Engin.
Merhabalar, sağ olun, hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne yapmaktasın şu sıralar? Bir oyun var benim bildiğim.
Şu sıralar Zorla Güzellik oyunu var. Kenter Tiyatrosu'nda başladı.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bol seyirci dilerim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tiyatro seyircisi eskiye göre daha az olduğu için. Değil mi?
Aslında fena değil, son bir iki sene içerisinde artış gösteriyor.
İyi maşallah. Maşallah. İnşallah daha da artar.
Bu da bizi mutlu ediyor.
Aslihan Gürbüz, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ben yeni tanıyorum Aslihan Gürbüz'ü. Biraz önce de sordum içeride. Konya'da okumuş konservatuvarı. O yüzden belki tanımıyordum. Yeni olduğunuz için.
Hı hı.
Ee, ama herkes sizi benim gibi Azeri biliyor. Ben dedim acaba Azerbaycan'dan mı geldi bu?
Evet. Yok, hayır. <laughs>
Ne yaptınız, nasıl çalıştınız da bu kadar hoş, herkesin çok sevdiği, çok beğendiği bir Azeri karakter oynuyorsunuz?
Melahat Abbasova ile çalıştım. Çevirileri o yapıyor.
Aa Melahat'ı Melahat tanırım.
Hı hı. Çevirileri o yapıyor. Ee, birkaç gün öncesinden geliyor. Ben de ezber üzerinden devam ediyorum.
Melahat'a teşekkür ederiz. Çok çok önemli bir oyuncudur Melahat.
Evet.
Ben onu Azerbaycan'dayken gelip A K M'de iki oyun oynamışlardı. Başrolde oynuyordu her iki oyunda da.
Hı hı.
Kim bu yahu dedim. Hatta kulise gidip tanışmıştım onunla. Sonra bir vesileyle Türkiye'ye geldi. Moskova'da falan okumuştu o tiyatroyu.
Hı hı.
Yetenekli kızdır. Burada da onu analım işte. En azından size olan katkıları da çok büyük teşekkür ediyoruz kendisine de.
Kesinlikle çok büyük katkısı var.
Peki siz bunun dışında tiyatro yapıyor musunuz?
Evet, Engin'le birlikte Kenter Tiyatrosu'ndayım. Zorla Güzellik'teyiz, birlikte oynuyoruz.
Kenter'desiniz siz de. Pek güzel. Serkan Mican, siz de hoş geldiniz. Ve Tuğba Gedik, siz de efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Engin'den rica edeyim ben Tuğba Gedik'i seyircilerimize kısaca tanıtsın.
Tabii ki memnuniyetle Tuğba Gedik, Kütahya'dan katılıyor Tuğba.
Çini kenti.
Ee, sen kendini tanıtmak ister misin? Üniversite öğrencisisin.
Tabii, ne demek. Ee, Çini şehri Kütahya'dan geliyorum. yirmi yedi yaşındayım. Bu ikinci üniversitem. Matematik bölümü son sınıf öğrencisiyim. Ee, yarışmacı arkadaşıma başarılar diliyorum.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Evet, Aslihan Gürbüz sizden rica edebilir miyim?
Tabii ki. Serkan Mican otuz bir yaşında, tır şoförü. Bundan sonrasında sana bırakıyorum Serkan.
İstanbul'da yaşıyorum. Ee, daha çok müzik dinlemeyi seviyorum.
O kadar.
Yarışmacı arkadaşa da başarılar dilerim.
Peki, biz de size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Kuralları biliyorsunuz arkadaşlar, anlattılar ama ben bir kere de kısaca üstünden geçeyim. İlk eleme turlarında otuz saniyeniz var. Bu otuz saniyeler içerisinde değişik kelimeler gelecek. Beş kelime, bu beş kelime içerisinde en çok kim daha çok kelime bilirse finalde yarışmayı hak edecek, yarışmaya hak kazanacak. Finaldeki ödül de biliyor beş yüz bin lira. Yani son bir kelime, tek bir kelime ve beş yüz bin lira. Hazır mısın?
Hazırız.
Başlıyoruz Engin, seninle başlıyoruz.
Evet, buyurun.
Hedefteki kelimeler senin ekranlarına geliyor. Buyur.
Aramak.
Devam.
Sonucunda.
Bulgu.
Mastar.
Bulmak.
Yorgan.
Yastık.
E, takım.
Elbise.
Başı.
Şapka.
Geç. Saç.
Sakal.
Takılır.
Toka.
K- kıllı.
Taç.
Peruk.
Sahte demiş olsaydım. Saç sahte ne diyeyim?
Ha, sahte saçtan gidebilirdik, evet.
Peruk.
Gemi,
Kaptan, evet. Kaptan takım kaptanına gitti, gitti nedense aklıma.
futbol, futbol, tak, futbol takımından.
Futbolla hiç aram yoktur.
Değil mi? Burada böyle insanın aklı karışıyor birdenbire, kaptanı nasıl anlatsam diye.
<laughs> Yak, yaklaşamadık. Kaptan tabii ilk ilk etapta tabii futbol geldi takım kaptanından. Oradan gideyim dedim ama
Evet.
Futbolla aram.
gemi demiş olsaydım daha iyi. Evet.
Yani burada bir bayan yarışmacı olsaydı mutlaka gemi kaptanından anlatırdı. Siz de mutlaka o kaptanı bilirdiniz.
Doğru.
Sorun yok. İki puanınız var. Aslihan Gürbüz, şimdi sizden rica ediyoruz efendim. Kelimeler sizin ekranınıza geliyor. Buyurun.
Pas. Tatlı.
Tuzlu.
Kimya.
Mühendis.
Ders.
Fen.
Türet.
Biyoloji.
Pas. Mat.
Parlak.
Sevap.
Haram.
Sakin olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Sevap.
Sevap, günah.
Fark ettim onu. Yani biyolojiyi falan saydınız hepsini de.
Evet.
Fiziği saymadınız. Fen de dediniz hatta.
Kesinlikle.
Yapmak etmek, öbürü yapmaktı ilk kelime. Sizin de puanınız iki. Biraz düşük başladınız her ikiniz de. Heyecanınız herhalde kelimeleri bilmenize mani oluyor. Bence heyecanınızı biraz yok etseniz iyi olur. Evet, evet Tuğba Gedik, şimdi siz anlatıyorsunuz Engin Hepileri'yi. Buyurun.
Kirpi.
Diken.
Sürülür.
E, rimel.
Kırmızı.
Bayrak.
Deniz.
E, geç.
Renk.
Kırmızı deniz renk. E, kızıl. Kızıl deniz.
Pas. Linyit.
Maden.
Yakarız.
Kömür.
Hmm, spagetti.
Makarna.
Muğla. Pardon. Mardin.
Deniz ne renktir? Engin, deniz ne renktir?
Linyit, evet. Deniz, kızıl, ne bilemedim.
Deniz renk dedi, deniz dedi.
Renk, deniz, hala.
Aslında denizin rengi veya
Denizin rengi mavi
Ha mavi.
des.
Ha, deniz renk.
olabilir miydi? Gökyüzünü anlatsaydınız keşke.
Kırmızı, ha kırmızı deniz deyince ben iyice gittim.
Öyle algılanmadı.
Kır, kırmızı bir deniz düşünüyorum. Neden?
Evet, Midyat'ı da Mardin diyeceğine Muğla dedi. Muğla ilçesi diyecekti. Halbuki Madrid, Mardin il, ilçesi demeniz gerekiyordu.
Heyecanla.
Midyat'tı. Yani Türkiye'nin çok güzel, çok ender bulunan değerli ilçelerinden bir tanesi.
Evet.
Tarihi anlamda söylüyorum. Evet, Serkan Mican buyurun.
Kare.
Üçgen.
Uzun.
Dikdörtgen.
Doğru.
Doğru doğru devam.
Ay.
Yıldız.
Doğru. Göz.
Kaş.
Bravo. Yarar.
Zarar.
Eş anlamlı kullandınız.
Fayda.
Antep.
Gazi.
İlçesi.
Pas.
Pas.
Bak demeyin artık.
Pas.
Bir tek kelimeniz var, bunu anlatacaksınız. Üç saniye var, iki saniye, bir saniye.
Antep. Kilis.
Kilis aklınıza mı gelmedi?
Gaziantep ilçelerinin hiçbir aklıma gelmedi.
Evet, puanınız beş, sizin de puanınız beş Tuğba Gedik. Şimdi partnerlerimizi değiştirelim. Aslihan Gürbüz sizi böyle rica edeyim. Ve sizinle devam edelim. Buyurun.
Alıcı.
Verici.
Türet.
Anten.
Hayır.
Hmm, verimli.
Pas.
yirmi, yirmi saniye.
Sütlaç.
Tatlı.
Ramazan'da.
Keş. Aşure.
<laughs> Hayır.
Nar.
Aa, pas.
dokuz saniye.
Pas. Yağmur.
Dolu.
Soğuk.
Başka?
Kışın yağar.
Kar.
Yağmur soğuktadan kar akla gelebilirdi. Hiç puan alamadınız Tuğba Gedik maalesef. Bakalım Serkan Mican kaç puan alacak? Engin sen anlatıyorsun. Buyurun.
Tamam.